dokuz ve onuncu ya da onuncu ve on birinci günü oruçlu olun. Bugünlerde oruç tutana bak sevaba bak. on bin melek sevabı, on bin hac sevabı, on bin umre sevabı, on bin şehit sevabı veriliyor. Her güne bin. Allahu Ekber ya. Hem Firdevs cennetine on gün tutarsan varis olursun ve dokuzu onu ya da onu on biri tutarsan sevaplara bak. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde Muharrem'in onu olduğunda baktı. Ehli kitap olanlar, Yahudiler, Hristiyanlar oruç tutuyor. Yahudiler özellikle oruç tutuyor. Dedi siz ne orucu tutuyorsunuz? Yahudilere soruyor. O zaman daha Ramazan orucu farz değil. Yahudiler dedi ki bugün dedi İsrailoğlu'nun yani Hazreti Musa'nın Firavun'dan kurtulduğu gün dedi. Biz dedi onu dedi hani kutlama babında biz dedi bugün oruç tutuyoruz dedi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki Musa benim kardeşim. Musa benim din kardeşim dedi. O dedi benim peygamber kardeşim dedi. Siz tutuyorsunuz biz mi tutmayacağız? Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabeler de bunu bildirdi. Ama dedi onlara muhalefet olsun için bak oruçta bile Yahudilere, Hristiyanlara muhalefet eden bir peygamber efendimiz var. Aleyhisselatü Vesselam. Ne dedi? Biz dokuzu onu ya da onu on biri tutacağız. Evet. Dikkat edin. Evet arkadaşlar. Buhari'de geçen hadis-i şerifte sahabeler Muharrem'in dokuzu onu ya da onu on birinde bile çocuklarına dahi oruç tuttururlarmış. Çocuklarına dahi. Arkadaşlar pazar pazartesi salıya denk geliyor. Üçü. İsteyen pazar pazartesi salı tutsun. Varsa böyle bir Allah dostu tutsun. Her şimdi bir pazarımız var, bir kahvaltımız var, pikniğimiz var, denizimiz var diyen arkadaşlara sesleniyorum. Pazartesi salı tutsun. Pazartesi salı mutlaka tutun Allah'ın izniyle. Bakın ne kadar rahat geçiyor. Ya hava sıcak demeyin. Bir ay Ramazan'da oruç tuttuk Ağustos'ta on yedi saat değil mi? Tuttuk. Yine tutarız. Evet. Hatta Arife, e, Arife deyip duruyorum ya, Allah Allah. Aşure günü bütün peygamberlerin oruçlu olduğu gündür. Allah dostları şöyle beyan ediyor. Biz diyor aşure günü karıncalara ekmek kırıntısı atardık, karıncalar yemezdi. Arkadaşlar hayvanların bile oruç tuttuğu günde oruç tutmuyorsan artık hayvandan da aşağı mı olursun daha benim bir şey demek istemiyorum neyse yani. Ben demiyorum bak büyükler diyor. Bak bak sevaba bak. Allah Celle Celaluhu aşure günü oruç tutana Hazreti İsmail'in zürriyetinden bin tane köleyi azat etmiş gibi sevap veriyor. Cennette yetmiş bin köşk veriyor ve canını cehennemden satın alıyor.
Arkadaşlar niyetlenin. Bak şu anda niyetlenin bu oruçlara. Pazartesi salı. Bak pazara hadi es geçiyorum, size tatil olsun. Pazartesi salı. Hadi dedim bak delikanlı varsa pazar da tutsun. Daha fazla sevap alır. Evet. Daha fazla sevap alır. Muhalefet oluyorsun. Nefsine muhalefet. Nefsine diyor ya bir pazarımız var kardeşim. Belki denize gideceğiz, işte pikniğe gideceğiz. İşte hanımla çoluk çocukla kahvaltı yapacağız. Delikanlıysan pazarda tutarsın. Hadi bakalım. Ne diyor? Canını cehennemden satın alıyor. O gün, yani aşure günü, bir kimse eliyle bir yetimin başını okşasa, o saçının tanesi kadar, elinin değdiği saç tanesi kadar diyor, onun karşısında cennette derecesi yükselir. Ayrıca o gün bir mümine iftar açtırırsa, bir bardak su dahi olsa, ümmeti Muhammed'in tamamına oruç açtırmış gibi sevap yazılır. Hepinize söylüyorum. Arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza haber salın. Pazartesi günü ya da salı günü oruç tutsunlar. Pazar, gerçi salı günü buradayız. Pazartesi niyetlenin. Pazartesi günü iftara çağırın, yemek yedirin. Ya da dışarı çıkartın, yemek ısmarlayın. Bak sana ne sevap var. Bugün herkes niyet etse, ümmeti Muhammed'e iftar ettireceğim dese yapabilir mi? Yapamaz. iki milyar Müslüman var. Hangisini yedireceksin? Ama işte bir Müslümana aşure günü bir iftar açtırırsan, üf, yeme de yanında yat. Evet.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.